Ya bugün bakınız öyle bir eğitim sistemimiz var ki yetiştiriyoruz, yetiştiriyoruz, üniversiteden mezun ediyoruz. Çocuğun hedefi bir devlet kapısına veya büyük bir şirkete kapağı atıp garantili maaşlı bir iş bulayım. Ya öyle bir kurguyla yetiştiriyor. Halbuki Allah Teala burada varlığını yönetebilecek kapa- kapasitede, kabiliyette yetiştirin diyor.
Köle yapmayın çocuğu diyor.
E tabii köleliği hedefleme. Onun için biz çocuklarımıza, yani gençlerimize efendim iktisadi hayata, ticari hayata, işte sanayi neyse bütün bunlara hazır halde yetiştirmemiz lazım. Ama bizler eğitim sistem, eğitim sistemimiz içinde tarım yok.
Hiçbir şey yok hocam.
Çocuk ne hayvancılığı öğrenebiliyor, ne çiftçiliği, ne ziraatı, ne sanayi.
Eğitim Hocam eğitim sistemimizin eğitim sistemimizin iki önemli eksiği var. Biri eğitim, diğeri sistem.
<laughs> Dolayısıyla yani burada buna bu çok önemli. Yani biz buna çok önem vermemiz lazım. Mesela bizim tarihte e, efendim tedbirul menzil diye bir medreselerde derslerin içinde tedbirul menzil vardır. Ev idaresi.
Hmm.
Ev idaresi ama burada evin ekonomik çarkının nasıl döndürülürün dersinin verildiği kitaplar var. Evet. Fakat biz bunları maalesef e, unuttuk. Onun için e, eğitim sistemimizi en başından en üniversitenin sonuna kadar. Oğlum, kızım sen yapamazsın, sen edemezsin, ağam, babam, paşam bilir mantığıyla değil. Evladım sen daha iyisini yaparsın.
Evet.
Evladım sen daha güzelini üretirsin. İşte sanayide mi, şurada mı, bilimde mi, felsefede mi, neyse hangi alandaysa siz daha iyisini yapabilirsiniz. Bilinci içerisinde ve o öğrenci ben daha iyisini yapacağım heyecanı içerisinde yetişmesi lazım.
Yani bu kitabı okuyan bir Müslümanın e, nesilleri bu şekilde olmak zorunda.
Öyle olmalı.
Böyle olmalı. Yani bir malını e, değerlendirebilecek, hatta o, o değerlendirme için eğitime tabi tutulmuş. Hatta bir insanın olgunluğa erip ermediğini siz malını kullanmasından anlıyorsunuz.
Yani son derece önemli.
Yani bu, bu kadar mühim bir şey.
Son derece önemli.
Yani insanın bir çağı kapatıp ömrünün önemli bir çağına geçtiğini siz böyle bir göstergeden anlayın diyor Allah.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz bu konuya e, maalesef dediğiniz gibi hiç eğilmemişiz, hiç bunlara önem vermemişiz. E, İnşallah bugünden itibaren <laughs> bu programımız bir başlangıç olur.
İnşallah. İnşallah. Yani son derece önemli bir noktaya temas ettiniz. Yani düşünün, şöyle düşünelim. Bir insan, diyelim ki bir devlet dairesine atama yapacağınız zaman veya şirketinize atama yapacağınız zaman veya herhangi bir şekilde ona bir emanetinizi, malını, mülkünüzü efendim teslim edeceğiniz zaman Hangi yönüyle onu denersiniz? Yani ne, aklınıza ne gelir? Ya bu adam güvenilir birisi mi değil mi?
Evet.
E, güvenilirin beklentisi ne? Ne yaparsa güvenilir olur? Bir, eli eğri mi değil mi? Bizim Erzurum'un ifadesiyle. <laughs> yani yani bir yanlışlığı var mı? İki, bilinçli mi yani bu, yani emaneti ehline verin diyor ya. Bilinçli mi bu insan? Yani bu iş yapabilecek kapasitede mi? Gerçekten dürüst olabilir ama o bilgi birikimine sahip değildir. O beceriye sahip değildir. Dolayısıyla bunların hepsi işte bu ve benzeri ayeti kerimelerde aslında Allah Teala bize e, ilke olarak, hedef olarak gösteriyor. Nesiller böyle olması lazım. Ashabtan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Medine'ye geliyor. Hicret ediyor. Diğer bir e, Ensardan bir Müslüman diyor ki gel diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunları hani mümin kardeşlik ilan ediyor. Bunun da kardeşi diyor ki gel diyor, benim malımın yarısı sana. Diyor yok, ben onu istemem diyor. Sen bana diyor pazarın yolunu öğret diyor. Gidiyor pazara. Bir tane deve satın alıyor. Devenin, deveyi alıyor. Diyelim ki yüz dinara bugünkü ifadeyle alıyor. Gidiyor devenin deveyi yüz dinara ama yuları hariç satıyor.
Hmm.
Sadece bir yuları kalıyor elinde. O yuları sermaye olarak kullanarak Abdurrahman bin Avf dönemin en zengin tüccarlarından biri oluyor. Dikkat edin. Hazreti Peygamberimiz, Ömer, Osman, Ali, işte Abdurrahman bin Avf vesaire. Bütün o sahabe, o onurlu, o haysiyetli, o şerefli, hiçbir kimsenin önünde eğilmeyen o insanlar hepsi sonuç itibariyle tüccar insanlar.
Tüccarlar, evet.
Kimseye eyvallah yok. Onun için bu son derece, yani bu biz bun, bunlardan bu, efendim peygamberimize tabi oluyoruz.
Güçlüler. Müslüman böyle olmak zorunda.
Sahabeye tabi oluyoruz. Böyle tabi olun.
Hocam onlar duygusal laflar. Yani bu maalesef Müslümanlar bu, bu tarz kelimeleri e, biraz duygusal e, yönlerine ağır basarak bir işte evet öyle öyle kullanıyorlar.
Evet. Bir lokma bir hırka mantığıyla, evet maalesef.
Dolayısıyla o zaman böyle bir tabloyla karşılaşıyoruz doğal olarak.
Evet.
Yani Rabbimiz de zaten böyle yaparsanız bu olur dercesine programımızın başından beri konuştuğumuz ilkeleri bizlere söylüyor.
Evet. Olur.
Oysa ki e, aslında bugün yeryüzünde bu konuları bir Müslümandan daha iyi bilen bir kişi olmaması gerekir.
Olmamalı.
Çünkü Allah'ın kitabı bu.
Olmamalı.
Yani elimizde onun e, kitabı var. Zaten eğer böyleyse yani biz bugün e, bu konuları bir takım çevrelerden, başkalarından ithal e, kullanıyorsak o zaman bizim elimizde Allah'ın kitabı olduğunun delili ne? Yani adama demezler mi kardeşim sen Allah'ın kitabından bahsediyorsun. Ha, bu böyle mi Allah'ın kitabı olur? Sen e, benim verdiğimi alıyorsun, sürünüyorsun. Yani böyle şey olabilir mi? Dolayısıyla izleyicilerimize son e, şey öğüt olarak isterseniz e, bunu vermiş olalım. Yani e, Müslümanların bu şekilde kendilerine gelmelerini e, şey yapalım, temennisiyle bitirelim programımızı.
Evet.